Sevgili arkadaşlar merhaba. bir Ocak iki bin yirmi beş yılın ilk günü. Yeni seneye motor sürerek, motorla turlayarak başlayalım istedim. Ki senenin kalanı bol bol motor gezmeli olsun. Bugün, e, kaskımın içerisindeki mikrofonumun yerini değiştirdim. Böyle gelen seslerden, e, rahatsızlık duyan arkadaşlar oldu. Öyle geri bildirimler aldım. Çok fazla nefes ve ufak tefek sesler geliyor. Dolayısıyla, e, yeni yerden ses kaydı alıyorum. Bakalım belki daha iyi olmuş olabilir. Biraz daha uzaklaştırdım ağzımdan. Deneyeceğiz. Gündemimiz her zamanki gibi yoğun. Ee, çok ciddi bir kafa karışıklığı içerisindeyim şu anda. Motoru değiştirmek istiyorum ama alacağım motorla alakalı kesinleşmiş bir şey yok. Ne alacağımı da açıkçası bilmiyorum. Ee, karma karışık oldum gelen geri bildirimlerden sonra. Dün, e, bir G S bin iki yüz elli sahibi birisi yazmıştı. Ee, N C X'i öneriyor. N C X'in şöyle iki bin yirmi beş kasası geliyor. Onu gördüm internette. Ee, güncellemeler var. O güncellemeler bir netleşsin. Bir fiyatı netleşsin. O aslında listemde en üst sıralardaydı ama, e, ekranı ve geri kalmış birkaç özelliğinden dolayı listede aşağıya indirmek zorunda kalmıştım. Ama, e, fuarda yapılan tanıtımlarda gördüm. Birkaç iyileştirme yapılmış. E, yeniden takip listeme girdi. Diğer adaylar bildiğiniz üzere Tracer dokuz. Tracer dokuzu kullananlar aşırı övüyor. Ee, yani böyle güzel de bir motor gibi görünüyor. Tabii test etme şansımız olmadığı için bir şey de diyemiyoruz. Öyle karambole, e, alamıyorum yani o kararı kolay alamıyorum. Diğer tarafta F sekiz yüz var. Test ettim, kullandım. Ee, çok etkilendim. Hatta, e, geçen bahsettiğim bir bin üç yüz G S alacak bir abim vardı. Onunla beraber gittiğimizde B M W'ye o bin üç yüz G S aldı. Eğer orada bir sekiz yüzlük olsaydı, e, o an çok yükselmiştim. Belki bir sonuca varabilirdi.
E, çünkü test sürüşü beni çok etkiledi. Çok güzel bir makine, çok keyifli, eğlenceli. E, videosunu da bırakırım zaten. Çok kısa ama o kısa sürede bayağı etkilemeyi başardı beni. Onu da düşünebilirim. Ama o Mart'a kadar gelmeyecek. Yani, e, en geç Mart'ta gelir diye de söylediler. Ocak'ta üretilir. Şubat sonu gibi teslim olur diye söylediler. Tabii gümrük işlemleri falan filan. O yüzden orada, e, şeye bilmiyorum tabii ne olur ne biter, nasıl olur. Ama tabii şey yapacağım muhakkak ki takip edeceğim. Ee, yani başka alternatifler de var ama şu anda benim elimdeki en sıcak seçenekler bunlar. En çok yükseldiğim seçenekler bunlar. Ee, o yüzden bu seçeneklerden birinde artık, e, mutabık kalıp işi bitireceğiz. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi bu ayın da, e, on yedisinde bir Amerika seyahatim var. E, bir hafta kadar Miami'de olacağım. Orada kendime, e, bir ekipman falan bakacağım. Hatta yine dün bir tavsiye geldi. E, Klim markası ile ilgili bir kask tavsiye ettiler. O da aslında tip olarak daha önce çok dikkatimi çekmeyen bir tip. Böyle üst güneşliği falan var. Nasıl olur bilemedim yani. Ee, yakışır mı yakışmaz mı? Tabii bir de kask rahat mı değil mi? Bilemedim. Şu anki kaskımdan memnun muyum? Ee, çok memnunum Schuberth'ten. Ee, ilk başlarda bir takım ayar problemleri yaşamıştık. Ama şu anda, e, tam olarak o istediğimiz ayarlara gelebildiğimizi düşünüyorum. Sadece biraz şey tereddütüm var yani sanki böyle, e, biraz küçük gibi ama bir büyüğünde denediğimde de bayağı boldu. Kafamda dönüyordu. E, sanırım biraz bunu kullanıp petlerinin yumuşamasını bekleyeceğim. E, kullandıkça biraz daha rahatlayacaktır diye düşünüyorum. E, ama tabii ya bu çok enteresan bir şey. Sürekli böyle motorla ilgili bir şeyler almak istiyorsunuz, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. O böyle insanı kaşıyor. Mesela bugün işte, e, aslında evde otururken bir anda böyle on iki derecelik bir havayı görünce güneşli bir İstanbul, otomatik olarak şey dedim yani ya işte Ocak bir ama yine de çıkılır, bu keyif yaşanır. Böyle temiz, böyle güzel bir hava. Trafiğin de tabii, e, bugün tatil olduğu için çok yoğun olmadığı bir periyot. Rahat rahat gezilir, şöyle bir sahil turu yapılır İstanbul'da diye düşündüm. Ee, o yüzden böyle bir kendimi attım dışarı. Emin olun siz de motoru aldığınız zaman Aynı kafaya geleceksiniz arkadaşlar. Yani şöyle bir fırsat olsa da kendimi dışarı atsam diyeceksiniz. Tabii biliyorsunuz biz şehirler arası turları da çok seviyoruz. Daha önce Edirne ve Bursa yapmıştık. Yine onların da videosu kanalımda mevcut. Ee, tabii bu şehirler arası yolculukları yapınca aslında biraz motor değiştirme isteği, arzusu oldu. Ee, her ne kadar yüz otuz yüz kırk kilometreye çıkıyor olsa da X-Max, e, yine de böyle beni o anlamda uzun yolda kesmiyor. Hedefim böyle, e, sakın yanlış anlamayın, işte iki yüz iki yüz elli yapacağım falan değil. Ama şöyle yüz elli yüz altmışları, e, son sürati olmayan, yani yüz elli yüz altmışları rahat yapabilen bir motor olursa uzun yollarda biraz daha rahat ederim diye düşündüm. E, tabii bu benim ilk deneyimimdi. otuz yedi yaşımda ilk defa Mart ayında, e, bir motor sahibi oldum. E, sevip sevmeyeceğimi bilmiyordum. O yüzden scooter'la başladım. Yamaha X-Max'le başladım. Ve zaman içerisinde bu, e, çok değişik bir noktaya geldi motorla olan ilişkimiz. E, şu anda yani böyle belki biraz abartı gelecek arkadaşlar ama yani medite oluyorsunuz. Yani meditasyon gibi düşünebilirsiniz motoru. E, gezdikçe kafanız dağılıyor. Hani böyle Reels'larda hep şey var ya, kafada yüz tane problem var. Ama kaskı kafaya geçiriyorsunuz ve, e, problem sayısı yüzden sıfıra düşüyor. İşte tam olarak öyle bir şey aslında. E, çok benziyor ona. O yüzden, e, sevdim bu işi. Bu, e, hoşuma giden bir aktivite oldu. Ve bunu daha da sürdürmeyi düşünüyorum. Daha da büyütmeyi düşünüyorum. Belki, e, ilerleyen dönemlerde, e, bin üç yüz G S alan, e, abimle bir, e, kim bilir bir uluslararası tur yapabiliriz. Belki bu yaz, önümüzdeki yaz bir Yunanistan yapabiliriz. E, ilerleyen zamanlarda daha geniş bir Balkan turu da yapabiliriz. E, o turlar bu motorla olur mu? Yani evet, zorlarsan olur ama zorlamaya gerek var mı? Yok. Eğer imkan varsa daha iyi, daha hızlı, biraz daha güçlü bir makine alınabilir. Bir de ben şeyi sevdim yani, e, sekiz yüz G S'i kullandığım zaman ehliyeti aldığım zamana döndüm. M T sıfır yedideki gibi. Yani motorun böyle skuturdaki gibi üzerine oturmak değil de motorun içine geçtiğin, yani böyle motorla bütünleştiğin, yek vücut olduğun bir, e, kullanım stili, e, acayip keyifli geldi bana. Yani orada aldığım haz çok kısa süreydi ama, e, çok yüksek seviyedeydi. O yüzden, e, biraz da değişimi oradan dolayı yapmayı düşünüyorum. Tasarrufu oradan dolayı yaptım. E, bakalım yani keşke böyle imkan olsa da markalarda bir test sürüşü yapabilsek. Herkes B M W'nin sağlamış olduğu imkanı sağlasa. Ya gidip bir Tracer'ı da denesem. Belki ne bileyim Tracer'ı çok seveceğim ama denemediğim için bilemiyorum. Şu anda elimde sadece denenmiş olan bir F sekiz yüz G S var. E, zaten bin üç yüzde denemiştim. O yani çok ayrı bir şey. Onu deneyip de beğenmemek çok mümkün değil. O yüzden ona bir yorum yapmıyorum o anlamda. Tabii ki çok güzel bir, harika bir motor.
Ama tabii biraz da işin bütçe tarafı var. Yani böyle altı yüz sekiz yüz bandında bir motor dediğimiz zaman, e, seçenekler daralıyor. Yani çok seçenek de var tabii ama mesela Ducati var. Servis ile alakalı, e, herkes aman aman sakın yaklaşma diyor. E, diğer aynı yine Ducati'yi satan, e, distribütörün elinde farklı makineler de var, farklı cihazlar da var. E, işte Triumph'lar da orada. Onlardan da bakamıyorum. Çünkü yani servis önemli arkadaşlar ya. Kim ne derse desin. Yarın bir gün başınıza bir şey geldiği zaman ya da motorun bir parçası bozulduğu zaman, e, gerekli geri bildirim ve desteği alamadığınızda o, e, hüznü, o yalnız kalmışlığı, e, yaşıyorsunuz maalesef ki. Ben bununla ilgili B M W'de aslında ön yargım çok fazlaydı. E, servis kısmında sordum bunu özellikle. F sekiz yüzün rodaj bakımı yani sekiz dokuz bin lirayı buluyor dediler. Şu yani Aralık ayındaydı. E, Aralık iki bin yirmi dörtte. Yüksek mi? E, tabii ki yüksek. Biz Yamaha'nın üç bin küsür liraya yaptığımız zaman bile bize yüksek gelmişti rodaj bakımı. Ama, e, tabii diğerleriyle kıyaslamak lazım. Mesela hiçbir fikrim yok. Honda, e, N C yedi yüz ellide nedir bakımlar? E, periyotlar nedir? Mesela B M W'de on bin veya yılda bir bakım diye, e, periyot veriyorlar ama işte Yamaha'larda altı bin bu periyot. Dolayısıyla o şeyi, e, iyi hesaplamak lazım, iyi bakmak lazım. Mesela altı bin kilometrede bir olup beş bin lira olacaksa tamam, o zaman on bin kilometre olsun ve sekiz bin lira olsun, dokuz bin lira olsun, okey. Yani orada, e, çok büyük bir kayıp görmüyorum. Tabii sizin motorla ne kadar yol yapacağınızı, ne kilometre gideceğinizi de doğru hesaplamanız lazım. Doğru, e, bilmeniz lazım. Yani bu işler birazcık arka planda sizin ne istediğinizi, ne beklediğinizi, ne verebileceğinize bağlı. İşte evli iki çocuk babası bir adam, e, bu işi, e, biraz farklı dinamiklerle yürütüyordur. Ya da işte ne bileyim, e, elli yaş üzeri emekli, çocukları büyütmüş, e, maddi kaygıları olmayan bir adam bu süreci farklı yönetebiliyordur. Onun tercihleriyle, e, birinci seçenekteki şahsın tercihleri bile olmayacak. Benim de biliyorsunuz evliyim, bir çocuğum var. E, eşime ve çocuğuma zaman ayırmam gerekiyor. E, aynı zamanda işime de zaman ayırmam gerekiyor. Dolayısıyla çok fazla özgür olamıyorum. Böyle çok boş zamanım olamıyor. Ama olan zamanları da, e, çok iyi değerlendirmeye çalışıyorum. E, sağ olsun eşim de bu konuda, e, ilk başlarda ilk motoru aldığımda ciddi kaygılar içerisindeydi ama zaman içerisinde, e, Bakış açısı değişti motorlara karşı ve e, çok ciddi bir destekçim oldu bu anlamda. E, bazen benim bile böyle boşluk yaratamadığım, boşluk bulamadığım dönemlerde e, programı, planı ona göre dizayn edip e, sen istersen motorla çık yarın bir iki üç saat gez diye böyle bir boş zaman yaratıyor bana. E, o yüzden önemli bu süreci nasıl yönettiğiniz, e, süreç içerisindeki dinamikler. Ona göre motor tercihinizi yapabilirsiniz. Ben gördüğüm kadarıyla e, ayda birkaç kere çıkabiliyorum. Hafta sonları e, işimi ve süreci ona göre ayarlayıp çocukla, çocuğu hanıma bırakıp e, birkaç saat yalnız veya arkadaş grubuyla kaçabiliyorum. Ve bunu gördüğüm zaman o zaman diyorum ki evet, ben bunu biraz daha genişletip şey de yapabilirim. Yani atıyorum iki gün bir Yunanistan'a turu da yapabilirim. Ee, öyle bir boşluğum da olur. Tabii bunu her gün değil, her ay değil, belli periyotlarla olur. O turları yaptığım zaman da e, o zaman bana biraz daha hızlı ve büyük bir motor lazım oluyor. İşte o dediğim boşluğa düşüyoruz. O dediğim aralığa düşüyoruz. En zor kısım da orada karar vermek. Ee, bakacağız yani artık nasıl olacak bilmiyorum. Herhalde o döneme kadar alternatiflerden bir şey deneme şansım olmazsa Şubat, e, Şubat sonu Mart gibi yani F sekiz yüzü alırım. Çok beğendiğim bir motor çünkü. Ee, ya da ne bileyim böyle bazen oluyor Yamaha'da test sürüş günleri falan olursa bir Tracer'ı denemek isterim. Tracer dokuzu. Ee, denersen alırsın diyorlar. O kadar da iddialı arkadaşlar var. O kadar da iddialı yorumlar var. Yani beğenirsem alırım tabii, neden almayayım? Çünkü şu an Yamaha kullanıyorum. Yani Yamaha'nın kalitesinden hiçbir şeyim yok. Hiçbir sorgum, hiçbir soru işaretim yok. E, hatta biraz e, süreci farklı düşünüp hanımla şey de değerlendirdik. Ya acaba işte Yamaha'yı satmasak da hanıma mı ehliyet alsak, o, o mu kullanır? O da biraz böyle yavaş yavaş merak sarmaya başladı. E, bakalım yani önümüzde şurada bir iki aylık süreç var. Belki olur. E, ya da ne bileyim yani böyle nasıl olur bilmiyorum ama e, sahip arkadaşlar varsa bahsettiğim motorlara en azından şöyle bir kısa bir iki dakikalık tur atabileceğim, üzerine binebileceğim, böyle e, kendisiyle artıları eksilerini değerlendirip konuşabileceğim bir e, destek verirlerse, vermek isterlerse sevinirim tabii. O çok çok güzel olur, çok çok kıymetli olur. Hem test etmiş olurum hem de e, kullanıcısından geri bildirim almış olurum. Orada karar vermeme çok yardımcı olur. E, bakalım varsa eğer bu şekilde yardımcı olmak isteyen birileri, e, bu desteğe de çok müteşekkir olurum.
Ee, bugün arkadaşlar böyle gördüğünüz üzere solo geziyorum. Ee, herhangi bir arkadaşım yok. Ee, bugün kimseyi ayarlayamadım. Zaten çok ani de bir çıkış oldu. O yüzden biraz böyle çıkıp temiz hava alıp şöyle İstanbul'da etraflıca gezip birkaç saat turlayıp eve gideceğim. Ee, sizler de umarım benimle beraber bu, e, sohbetten keyif almışsınızdır. Bu sürüşten keyif almışsınızdır. Zaman zaman şeyi görüyorum. E, motor üzerindeki ekipmanlarla alakalı olarak veya motorla alakalı olarak soru soruyor arkadaşlar. Onları da, e, hemen yorumlarda cevaplıyorum. E, çünkü ben şeye çok inanırım. Kullanıcı geri bildirimi kısmına çok inanırım. O yüzden, e, şimdi önümüzde de bahar geliyor. Herkes de bir şeyler düşünmeye başlayacak. Scooter almak isteyen arkadaşlar da Xmax iki yüz elli ile alakalı kafalarına takılan bir şeyler varsa merak ettikleri onları sorabilirler. Onlara da, e, en içten samimi şekilde doğru cevapları verebiliriz. Çünkü her zaman konuştuğumuz gibi herhangi bir bizim marka kaygımız, şeyimiz, e, anlaşmamız vesaire yok. Olduğu gibi doğru bir şekilde, e, verileri paylaşmaya çalışıyoruz. E, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız, e, beni mutlu edersiniz. E, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Çok teşekkürler. Herkese mutlu, e, keyifli, sağlıklı, e, afiyetli bir iki bin yirmi beş yılı diliyorum. Hoşça kalın.